Açılış konuşmasını yapmak üzere Denizli Ticaret Odası Yönetim Kurulu Başkanımız Sayın Uğur Erdoğan'ı arz ediyorum. Alkışlarınızla.
Yarınlarımız olan çocuklarımızın yeteneklerini keşfedilmesi ve geliştirilmesini önemsiyoruz. Bunun için Denizli Ticaret Odası olarak Milli Eğitim Müdürlüğümüzle uyumlu ve destekleyici çalışmalara imza attık, atıyoruz da inşallah daha yoğun devam ettireceğiz. Güçlü bir Türkiye, daha güçlü bir Denizli olmasını canı gönülden istiyoruz. Bu amacımıza ulaşmanın en önemli adımlarından birinin nitelikli eğitim olduğunun farkındayız. Bu kapsamda yüz altmış bin euro bütçeli on sekiz ay sürecek Denizli'de Bütünleştirici Bilim ve Sanat Eğitimi projemizi şu an itibariyle başlatıyoruz. Hayırlı ve uğurlu olsun. Bu kapsamda seminerler ile eğitimler düzenleyeceğiz. beş yüz eğitimcimize bilsemlerle ilgili detaylı bilgiler aktaracağız. Yetenekli çocuklarımızın henüz okullarındayken öğretmenleri tarafından keşfedilmesini istiyoruz. Halkımızı ve anne babaları bu konuda eğitecek ve bilgilendireceğiz. Bu arada sosyal medyadaki yayınlarımızla toplumsal farkındalık oluşturacağız. Çocuklarımızın bilim ve sanat eğitimi aldıkları bu okulumuzun tanınırlığını artıracağız. Denizli'deki devlet okullarımızdan da kırk öğretmenimizi bu okulda okuyabilecek nitelikteki öğrencilerini daha da iyi yetiştirebilmek için özel bir eğitimi alacak. Bu eğitimden de özel sektördeki okullarımızdan da yirmi öğretmenimiz faydalanacaktır. Bu okulumuzdaki çocuklarımızın başarılarıyla önemli bir örnek teşkil ediyorlar. Özgün projeler hazırlayıp Teknofest'e katılan bu çocuklarımız müzik eğitimi, rodo, robotik kodlama eğitimi ile fen bilimleri eğitimi görüyorlar. Bu projemiz sayesinde eğitimcilerimize de Avrupa Birliği ve TÜBİTAK projelerinde yazma eğitimi, inovasyon eğitimi, liderlik eğitimi, Web iki sıfır ve sanal gerçeklik eğitimi, drone eğitimi, problem çözme eğitimi ile tasarımcı düşünce eğitimi alacaklar.
Ayrıca İstanbul ve İngiltere'deki merkezleri de ziyaret edeceğiz. Değerli gençler, sizlerin iyi yetişmesi, sizleri yetiştirenlerin de daha iyi imkanlara kavuşmalarını ve nitelikli birer eğitimci olmalarını önemsiyoruz. Milli Eğitim Müdürlüğümüzle önemli işlere, projelere imza atmaya devam edeceğiz. Eğitimi, özellikle de mesleki eğitimi önemsiyoruz. Bu kapsamda bazı çalışmalarımız oldu. Bugüne kadar özet olarak anlatmaya çalışayım. iki yüze aşkın farklı konuda kişisel ve mesleki eğitim programları düzenledik, kurslar açtık. Abalıoğlu Endüstri Meslek Lisemizde atölye kurduk. Uzman kaynakçılık, ısı yalıtımı, nem ve ses yalıtım kursu açtık. Türkiye'de ilk defa robotik kodlama eğitim kursunu gerçekleştirdik. Çocuklarımızı ve gençlerimizi çağa hazırladık. Tekstil Yenilik ve Tasarım Merkezi ile atölyesini kurduk. Moda ve tasarım kursu uzun süreli verdik. Avrupa Birliği'nden yüz milyon lira destekli Denizli'de Teknik Tekstile Dönüşüm projemizi başlattık. Avrupa'da bir benzeri daha bulunmayan Denizli Tekstil Yenilik ve Tasarım Merkezimiz şu an tamamen kurulmuş durumdadır. Avrupa Birliği desteğiyle mesleki eğitim yetkinlik gelişimi için ülkemizdeki sektörel mükemmelliyet merkezleri ile işbirliği içinde çalışmaktayız. Sektörel merkezlerden birini Denizli'mizde inşallah kuracağız. Tüm Türkiye'den tekstil teknolojisi alanındaki öğretmenlerimiz ile KOBİ'lerimizi bu merkezimizde, Denizli'mizde gelecekler. Mesleki ve teknik eğitim kurumlarında görevli yüz altmış tekstil teknoloji öğretmenimiz ile kırk KOBİ çalışanımıza eğitim vereceğiz. Ayrıca yine Avrupa Birliği destekli iki buçuk milyon lira bütçeli Derya Nezihe Baltalı Bilim Sanat Merkezimizle birlikte yürüteceğiz. Denizli'de Bütünleştirici Bilim ve Sanat Eğitimi projesini başlattık. Bu yıl Denizli Organize Sanayi Bölgemizde kurmayı planladığımız model fabrikamızda KOBİ'lerimiz başta olmak üzere tüm işletmelerimize yalın ve dijital dönüşüm alanlarında eğitim ve danışmanlık vereceğiz. Tüm bunların yanında yakın zamanda Çameli Meslek ve Teknik Anadolu Lisemiz, Lisemizle Karaman adını verdiğimiz elektrikli otomobilimizin hazırlamasına katkı sağlayarak İstanbul, İstanbul'daki Teknofest fuarına gönderdik.
Yine Server Gazi Borsa İstanbul Meslek ve Teknik Anadolu Lisemizin kız futbol takımını Türkiye Şampiyonası'na gönderdik. Mesleki Eğitim Merkezi öğrencimiz genç yetenek aşçı Hatice Atmaca kızımızı Tunus'taki uluslararası yemek yarışmasına gönderdik. Oradan da iki altın madalyayla ülkemize döndü. Girişimcilik kursları düzenledik. Son beş yılda binlerce insanımızı iş hayatına kattık. İş ve aş sahibi yaptık. Girişimcilik eğitimi verdiğimiz çok sayıda insanımız, gencimiz iş ve meslek sahibi oldu. Toplamda iki yüz seksen beş bin lirayı bulan girişimcilik ödüllerini de geçen günlerde gerçekleştirdik. Gençlerimizi, kadınlarımızı, yeni ve güzel iş fikirleri olan insanlarımızı her zaman ödüllendirip destekledik, desteklemeye de devam edeceğiz. Bir Almanca sınıfı olmak üzere beş farklı grupta iş İngilizcesi ve Almancası kursları başlattık. Talep oldukça da eğitimlerimizi sürdüreceğiz, yeni sınıflar açacağız. Değerli gençler, bugüne kadar ne yaptıysak öncelikle sizin için yaptık. Daha iyi bir eğitim almanız için yaptık. Nitelikli bireyler olarak yetişmeniz için yaptık. Bizim en değerli varlığımız sizlersiniz. En önemli, en önemli yatırımımız ise geleceğimiz olan sizler için yaptıklarımızdır. Değerli katılımcılar, sözlerime buradan son verirken buraya teşriflerinizden dolayı şahsım ve Ticaret Odası ailesi adına hepinize çok teşekkür ediyorum. Hoş geldiniz, sefalar getirdiniz.
Başkanımıza teşekkür ediyoruz. İki genç ve dinamik insan azimleriyle bizlere rehber oluyorlar. Güzel işlere ve projelere imza atıyorlar. Kutluyoruz efendim. Şimdi bu güzel işbirliğinin altına imza koyan İl Milli Eğitim Müdürümüz Sayın Süleyman Ekici'yi kürsüye davet ediyorum.
Bilim sanat merkezlerimiz bizim öğrencilerimizin bilimde ve sanatta farklı bir bakış açısını kazandırma noktasında emsallerine göre farklı yeteneklere sahip olan öğrencilerin bir sınavla oraya alındığı ve eğitim öğretim faaliyetlerinin de yirmi birinci yüzyıl becerilerine uygun olarak gerçekleştirilen yerlerdir, okullardır. Bu anlamda Nezihe Derya Baltalı Bilim Sanat Merkezimiz de bizim her zaman göğsümüzü kabartan bir okul.
Okulumuz olmuştur. Denizli'nin göğsünü kabartan bir okulumuz olmuştur. Sayın Valim, Teknofest'te, TÜBİTAK'ta birçok hibe kaynaklarında bu okulumuz Denizli'de iz bırakan çok üstün projelere imzalar atmıştır. Tabii bunu gerçekleştirirken bizler çok çeşitli kurumlarımızla, odalarımızla ve sivil toplum örgütlerimizle bunları yapıyoruz. Ama bunlardan bir tanesi var ki Denizli Ticaret Odası, Sayın Başkanım ve değerli ekibi. Biraz önce Sayın Başkanım ifade ettiler. Hakikaten hani biz de yani şu bir iki yıllık süreçte başkanım bunları yapmış mıyız diyoruz. Çok iş yapmışız başkanım. Sağ olun. Bunlar sizlerin destekleriyle oluyor. İşin eğitim kanadı bizde. Ama bu desteğe Sayın Valim her zaman ihtiyaç duyuyoruz. Çünkü yani tek kanatla uçulmayacağını biliyoruz. Bizim çift kanatlı olmamız gerekiyor ve bu destekle beraber de öğrenciler yirmi birinci yüzyıl becerilerinde neye ihtiyaç duyuyor ise robotik kodlama, STEM, yazılım ve bununla ilgili olarak daha birçok beceriler. Ve bu konuda tabii Denizli Ticaret Odası Başkanımıza ve kıymetli ekibine şunu da ifade, şu teşekkürü de etmeden geçemeyeceğim. Yetişkin eğitiminde ve mesleki eğitimde biraz önce Sayın Başkanımızın da ifade ettiği rakamlar hep milyonlarla ilgili rakamlar efendim. Bizler ticaret odamızla beraber tüm Denizli'deki özel eğitim alanındaki öğretmenlerimizin hem niteliğinin artırılması hem donanımsal noktada robotik kodlama atölyesinin açılması, öğretmenlerimizin yurt içi ve yurt dışı ziyaretlerinin planlanması ve bunun gibi birçok eğitim de bu proje içerisinde yapılacak faaliyetlerdendir. Bugün tabii bizim için Sayın Valim çok özel bir gün. Bugün karne günümüz. Artık e, İl Milli Eğitim Müdürlüğü ailesi olarak e, biz bugün tabir yerindeyse çiftçinin hasadı gibi biz bugün hasadı ettik, karneleri verdik inşallah çocuklarımıza. E, çok mutluyuz. E, çocuklarımıza yine Sayın Vali Vekilimizle beraber e, bunları karnelerini öğrencilerimize e, ulaştırdık. Akabinde ise artık onlar yaz tatiline gidecekler ama eğitim duracak mı? Eğitim durmayacak.
Hayat boyu öğretimde, yine Bilsemler'de Sayın Bakanımızın talimatlarıyla biz de ben bir konuda eğitim almak istiyorum diyen her vatandaşımıza, her öğrencimize de bizim okullarımızın kapısı açık olacak inşallah. Ve eğitimde böylelikle devam etmiş olacak. Şimdi tabii e, bu projede e, özel olarak yüz altmış bin euro dedik ama e, tabii bizim bu projeyi hayata geçirebilmemiz noktasında da e, finansman desteği gerekiyordu. Neredeyse yirmi bin euroluk bir e, desteğin e, garantörlüğü noktasında Sayın Başkanım dedi ki, Sayın Müdürüm o iş bizde, siz dedi müracaatınızı yapın. Ve biz de oradan cesaretlenerek bu büyük adımları bu şekilde attık. Ben çok çok teşekkür ediyorum. Burada tabii Nezihe Derya Baltalı Bilim Sanat Merkezi Müdürümüz, yine öğretmenlerimiz var, projeci orada arkadaşlarımızı görüyoruz, öğrencilerimizi görüyoruz. E, bu bir ekip işi, eğitim ekip işi. Yalnız olacak bir şey değil. Bundan dolayı ben e, kıymetli müdürümüze, yine değerli müdür yardımcısı, öğretmen arkadaşlarımız, hepsine canı gönülden teşekkür ediyorum. Bu okulumuzda ve diğer okullarda e, efendim eğitim öğretim gören tüm öğrencilerimizi e, inşallah e, Cenab-ı Mevla onlara başarılar versin diyorum. E, yarın bir gün, iki gün süreyle de üniversite sınavımız var. E, Denizli'mizden üniversite sınavına girecek olan, e, hatta tüm Türkiye'de sınava girecek olan tüm gençlerimizin yolu, bahtı açık olsun diyorum. E, bu projemizde Sayın Valim inşallah hayırlı, uğurlu olsun öğretmenlerimize, öğrencilerimize, Denizli'mize ve e, okulumuza, ticaret odamıza, hepimize hayırlı, uğurlu olsun diyorum. Hepinizi saygıyla, sevgiyle, hürmetle selamlıyorum.
Değerli müdürümüze teşekkür ediyoruz. Evet, değerli müdürümün söylediği gibi bu bir ekip işi. Bu kadar işin altına imza atmak kolay değil. Tekrar hepinize kolaylıklar diliyorum ve kutluyorum. Burada şube müdürlerimiz, Pamukkale İlçe Milli Eğitim Müdürümüz, müdürlerimiz de var. Onlara da teşekkür ediyorum. Onlar da büyük katkı sağlıyorlar. Bu işbirliklerindeki uyumlarından dolayı özellikle teşekkür ediyorum. Alkışlarınızla. Şimdi değerli konuklar, Vali Vekilimiz, Pamukkale Kaymakamımız Sayın Uğur Bulut sizlere seslenecekler. Arz ederim.
Denizli'mizin iki güzide markası böyle bir projede güçlerini birleştirmiş. Bir tanesi Pamukkale'nin Nezihe Derya Baltalı, gerçekten Pamukkale ilçemizin yüz akı, gururu. Hem yaptığı projelerle hem öğrencilerimizin başarılarıyla hepimizin e, Gururu olan bir okulumuz. Keza Denizli Ticaret Odası da Denizli'nin bir markası. Denizli'nin her noktasında eğitim başta olmak üzere, şimdi dinledik hepimiz, ön açan, katkı veren, çözüm sunan bir bir yaklaşım içerisinde. Sayın Başkanımıza biz de hasreten teşekkürlerimizi ve tebriklerimizi arz ediyoruz. E, tabii bu arada Sayın Başkanımız da çok yakın bir zamanda Denizli Ticaret Odası'yla e, Pamukkale Kaymakamlığı, İşkur İl Müdürlüğü, Denizli Ticaret Odası ve e, Pamukkale Halk Eğitimi olarak dörtlü bir e, protokole de imza attık. Bunun konusu da sosyal yardım yararlanıcılarının istihdama yönlendirilmesiydi. Sayın Başkanımız e, Denizli iş insanlarının e, nitelikli, bazen de niteliksiz eleman ihtiyacını hep vurguluyor. E, biz de bu vurgudan cesaret alarak hep birlikte e, mekanizmaları güçlendirerek bu ihtiyacı giderelim, hem de e, sosyal yardım yararlanıcılarının kendi ayakları üzerinde durabileceği istihdama yönlendirmeleri noktasında e, bir gayret içerisinde olalım dedik. E, bu proje devam ediyor. Bu, bu protokol üzerine çalışma devam ediyor. Şunu söyleyebilirim ki gayet de olumlu devam ediyor. Somut olarak e, azımsanamayacak sayıda Ticaret Odası ile işbirliği neticesinde İşkur kanalıyla işe yerleştirmeler gerçekleşti. E, bir kısmı da e, özellikle kadın e, vatandaşlarımızdan on beş elli beş yaş arasında çalışma çağında olan vatandaşlarımızdan şöyle bir talep geliyor. Ben burada bunu e, duyurmak e, zorunda kendimi e, hissediyorum. Diyorlar ki e, bir kreş imkanı olursa, e, özellikle uygun fiyatta ya da ücretsiz bir kreş imkanı olursa, sosyal yardım yararlanıcılarının istihdama yönlendirilmesi çok daha başarılı olacak. E, bu rakamlar, somut olarak rakamlar bizde var. Gerçekten azımsanamayacak bir vatandaşımızın da böyle bir talebi var. Ben bu hususta e, Denizli'mizin sanayi odasını, ticaret odasını, sivil toplum kuruluşlarını ve hayırsever vatandaşlarımızı da e, eğer imkanları varsa e, göreve çağırıyorum. Evet, bir e, özel sektörün bu hususta bir potansiyeli var.
Organize sanayi bölgemizin böyle bir potansiyeli var. Ama ihtiyacın ne kadar yüksek olduğunu göstermek açısından bunların büyük bir çoğunluğu kapasite dolu. Ee, bu şekilde bir ön alırsak da gerçekten hem iş adamlarımızın hem de sosyal yardımdan yararlanan vatandaşlarımızın hayrına güzel neticelere hep beraber imza atacağız inşallah. Tekrar proje hayırlı uğurlu olsun, hayırlara vesile olsun. Ee, teşekkür ediyorum, saygılar sunuyorum.
Efendim teşekkür ediyoruz. İşi ehline bilene vermek lazım. Sizlerin de takdir buyuracağınız gibi el birliğiyle güzel işlere imza atılıyor. Çok güzel işler, projeler ortaya çıkıyor. Şimdi içeriğini ana hatlarıyla Denizli Ticaret Odası Başkanımız Sayın Uğur Erdoğan'ın sizlere aktardığı Denizli'de Bütünleştirici Bilim Sanat Eğitimi Projesi'nin ayrıntılarını Ticaret Odamızın bir iştiraki olan hem ülkemizin çeşitli şehirlerine hem de bölgemize hizmet veren Denizli Abigem'in uzmanlarından Sayın Enis Erdal sizlere aktaracaktır. Arz ederim.
Projemiz e, bugün itibariyle başlangıç toplantısını yapıyoruz. E, projemiz kısa bir künye, künyesini açıklamak e, gerekirse, e, programımız insan kaynaklarını geliştirme e, programı. Burada e, özel eğitim kalitesinin e, artırılması operasyonu I Q S S olarak e, kısaltabiliriz. E, program otoritesi Çalışma ve Sosyal Güvenlik Bakanlığı, Avrupa Birliği Mali Yardımlar Dairesi Başkanlığı, e, operasyon faydalanıcısı Milli Eğitim Bakanlığı, projenin yürütücüsü Denizli Ticaret Odası, ortağı e, Nezihe Der-, e, Derya Baltalı Bilim Sanat Merkezi, e, Denizli Abigem'de e, projenin iştirakçısı. Hedef grubumuzda e, Bilsem e, öğretmenleri ve e, Rehberlik Araştırma Merkezi öğretmenleri var. Aynı zamanda Denizli Ticaret Odası'na kayıtlı olan e, özel okulun, özel okulların öğretmenleri e, ana hedef grubumuzda. Bu kapsamda altmış e, e, hocamıza e, genel eğitimler e, vereceğiz. Bu eğitimler e, üç gruba ayırabiliriz. Temelde ilk e, grup proje, e, özellikle Avrupa Birliği'ne yönelik proje yazma eğitimi, TÜBİTAK'a yönelik e, proje yazma eğitimi, e, tasarımcı düşünce, problem çözme, inovasyon ve liderlik eğitimi ilk gruptaki eğitimlerimiz. Daha sonra biraz daha teknik eğitimlerimiz var. Bunlar e, Web iki sıfır eğitimi, drone ve sanal gerçeklik eğitimi ve son e, sırada da STEM A e, eğitimleri. STEM A eğitimi e, ana bir eğitimden sonra altı haftalık bir e, paketi e, kapsıyor.
Bu eğitimlerin ile birlikte eş zamanlı olarak yaygınlaştırma e, faaliyetlerimiz var. Özellikle e, Bilsem'deki e, başvuruyu artırmak ve insanların Bilsem konusundaki bilinçliğini artırmak e, amacıyla Bilsem günleri yapacağız. E, STEM A günleri yapacağız. Bunlar için yaklaşık beş yüz kişilik bir hedefimiz var e, öğretmenlerimize yönelik. E, Deniz'de ilk defa bir bilim sanat festivali yapmayı planlıyoruz. Buradaki e, hedef kitlemiz yaklaşık kırk bin kişiye ulaşmayı e, planlıyoruz. Ve bununla birlikte bütün operasyonun e, filmleştirildiği ve kitaplaştırıldığı bir kısa film ve e, proje kitabımız e, var. E, altyapıyı geliştirme faaliyetimiz var. E, faaliyetlerimizden e, üçüncüsü. Burada bu kapsamda bir Bilsem'de bir sınıf, e, bilim sınıfı e, dekorasyonu ve e, ekipmanların sağlanması e, faaliyetimiz var. Strateji planı e, oluşturacağız. E, işbirliği e, ağı geliştirme faaliyetlerimize de bir yurt içi, bir de yurt dışındaki bir merkezin ziyaret edilip oradaki iyi örneklerin e, Denizli'ye uygulanabilirliğini e, belirlemek ve bunu buraya getirmek istiyoruz. Hepinize geldiğiniz için teşekkür ederiz. Desteklerinizi e, bütün faaliyetlerimizde e, lütfen bekliyoruz. Bizi yalnız bırakmayın ki e, bu proje olabildiğince e, amacına ulaşsın. Hoş geldiniz. Teşekkür ederim tekrar.